Bu erkek çocuk özel gözlüğünü takmayı unuttu. Onu gören herkes anında taşa dönüşüyordu. İnsanları korumak için tüm heykelleri sınıfa taşıdı ve daha fazla insanın kurban olmaması için spor salonuna koşup saklandı. Sonra arkadaşından gözlük ödünç aldı ve özel gözlükle yer değiştirmek için gücünü kullandı. Artık insanları taşa dönüştürme konusunda endişelenmesine gerek kalmamıştı. Yolda yürürken birden okulda yapılacak bir sihir gösterisinin afişini gördü. İçine garip bir his doğdu. Sihirbazın kutudan çıkamayacağını hissetti. Bu yüzden gücünü kullanarak kutunun içine ışınlandı. Ama yanılmıştı. Sihirbaz çoktan gitmişti. Kutuda yalnızca kılıçları birer birer kutuya saplayan bir asistan vardı ve o, bu kılıçlardan kaçmak zorundaydı. Asistan kutuyu kaldırdı. Bir anda bir kanca koptu ve kutu hızla yere düştü. Neyse ki süper gücü onu korudu. Seyirciler daha da gerilmeye başladı. Asistan kutuyu yakmaya hazırlanıyordu ama o içeriden alevleri dondurmuştu. Gösteri sona ererken asistan dev bir öğütücü çıkardı. Ama o çoktan kaçmış ve sessizce kalabalığın arasına dönmüştü. Aniden sihirbaz sahnede belirdi ve herkes bu gösteriye hayran kaldı. Ama onun için bu sadece sıradan bir gündü. O zaten bebekliğinden beri olağanüstüydü. Doğduktan sadece bir hafta sonra konuşmaya başlamış, bu da ailesini büyük bir şaşkınlığa uğratmıştı. Birkaç gün sonra yürümeyi öğrenmekle kalmamış, uçmaya da başlamıştı. Annesi soya sosu kalmadığında hemen yenisini yapmıştı. Ama tüm bunlar onu mutlu etmiyordu. Yemek yerken gücünden dolayı kaşık bükülüyordu. Yürürken düşse tüm şehir sallanıyordu. Bu yüzden gücünü bastırmak için kafasında iki top taşıyordu. Bir gün bir grup serseri okula gelip gözlüklü bir çocuğu rahatsız etmek istedi. Çocuğu dövmek üzereyken hepsini oradan çekip götürdü. Ama yaşadığı zihinsel baskı yüzünden bayıldı. Bir kız onu buldu. Kız kafasındaki topların sevimli olduğunu düşünerek onları çıkardı. Ama toplar çıkar çıkmaz gücü uyduları etkileyerek küresel uydu sistemini bozdu. Birkaç dakika sonra çocuk kendine geldi. Bir tahtaya dokunduğunda tahta anında parçalandı. Kız korkudan topları fırlattı. Çocuk durumun ne kadar ciddi olduğunu fark etti ve kızdan topları geri vermesini istedi. Sonra birlikte uzaya uçtular. Oda gittikçe soğudu ve kız bayıldı. Kritik anda çocuk süper gücünü kullanarak güç bastırıcı aletini geri aldı ve evi tekrar okula getirmeyi başardı. Sen de bu çocuk gibi süper güçlere sahip olmak ister miydin? Yorumlara yazmayı unutma.